Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişinin hayali sen misin? Yani senin onu düşündüğün kadar o da seni mi düşünüyor? Yoksa aklında fikrinde başkası mı var? Bu soruya yanıt bulmaya çalışacağız. Bakalım ne gibi cevaplar gelecek arkadaşlar. Dilim döndüğünce kartlara aracılık etmeye çalışacağım. Tabii ki bu arada sizler de niyetlerinizi alınız lütfen. Tam bir konsantrasyon içinde açılımımıza geçelim. Ben de en güzel niyetlerimi ve enerjilerimi alıyorum. Ee, ve tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen, yorum yazan tüm arkadaşlarım benim tüm güzel enerjilerime ve niyetlerime dahildir. Ee, kısacası emeğe saygı duyan e, tüm arkadaşlar benim tüm videolarımı, ki binden fazla videom var, e, gönüllerince istedikleri gibi gönül rahatlığıyla izleyebilirler. İnşallah bu videolar bu arkadaşlarıma şifa olsun. İnşallah ilişkilerini düzeltmeleri için ya da işte bir takım konularda farkındalık sağlamaları için şifa olsun, fayda olsun diliyorum arkadaşlar. Ee, ve açılıma geçelim diyorum. Evet, bugün beni dinleyen değerli arkadaşım, senin için güzel bir olumlama gelsin. Zamanını iyi yönet. Burada kısıtlı zamanın var. Hayal kurduğun konular hakkında araştır. Kendine zaman ayır. Dünyaya fayda sağla. Bu zaten kendin içinde yapabileceğin en iyi şeylerden biri. İste ama hiçbir şeyi kovalama. Kovalanan her şey enerji olarak senden kaçar. Dikkatini her an dileğinin üzerinde tutma. Bıraktığın bir anda hiç beklemezken kapını çalacak dedi. Yorumlara da yazalım. Tabii kısaltarak yazıyoruz arkadaşlar. Her zaman kurduğumuz olumlama cümleleri kısa ve net olmalı ki e, bu şekilde daha etkili olacaktır. E, şöyle diyebiliriz. Dileğimiz hiç beklemediğimiz anda kapımızı çalacak. Ya da şöyle, dileğim ben hiç beklemezken kapımı çalacak. Ansızın gelecek de diyebiliriz. Ya da kendinize göre farklı bir cümlede kurabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlar bölümüne de bunları yazalım ve bu şekilde mühürlemiş, hayatımızı hızla çekmiş olalım. Peki aklınızdaki kişi size neler söyler bir bakalım. Üç tane cümle alalım buradan. <clears throat> Sana olan özlemim hiç dinmiyor ve bu beni sürekli şaşırtıyor dedi. Bu beni sürekli şaşırtıyor. Birlikte tam hissedebilmemiz için önce bireysel olarak tamamlanmış hissetmemiz gerekiyor. Ve bir tane daha alalım. Bağlantımız ilahi olarak zamanlanmıştır. Zamanı geldiğinde yanında olacağım. Bu yüzden sabırlı olup beni beklemen gerekiyor dedi. Beklemenizi isteyen bir aklınızdaki kişi var. Peki, haydi bakalım. Şimdi aklınızdaki kişinin Güncel enerjilerine bakalım. Sonra da o da sizi istiyor mu? Onun da hayalinde siz mi varsınız? Tabii ki ona da bakacağım. Ama önce diyelim ki kendini bize anlatır mısın? Şu anda dünyanda ne olup ne bitiyor? Bir söyle bakalım. Dur dedi arkadaşlar. Durmakla açılışı yaptık. Bu kişi eğer böyle çok hareketli bir hayatı varsa biraz duruyor, biraz dinleniyor öyle bir enerjide. Ya da öyle bir hayatı olmasa da sanki böyle kendine vakit ayırıyor, durmuş. Çünkü anlamak ve hissetmek için birazcık yavaşlamaya ihtiyacım var diyor. Bu kişi şu anda demek ki biraz yavaşlamış enerjilerde. Sanki böyle olayları algılamaya çalışıyor, düşünmeye, analiz etmeye çalışıyor. Böyle bir durumu söz konusu. Bir bakalım devamında neler gelecek. Bu kişinin hayalleri çok fazla arkadaşlar ve bu kişi öyle böyle hayaller kurmuyor. Gerçekten hani ilgi alanı, mesleği neyse o konuda zirveye çıkmak isteyen bir insan. Yani biraz böyle gözünü yükseklere dikmiş ama e, bunlara da ulaşamamış gibi gözüküyor. Yani işte dediğimiz gibi hayalleri çok yüksek. E, belki bunu karşılayacak kapasitesi yok şu an. Belki ortam müsait değil, çevre müsait değil ama kişi zirvede olmalıyım diyor. Yani bu insan ilişkilerinde de olsa zirvede, önde olmalıyım diyor. İş hayatında da önde olmalıyım. Yani bu kişinin hep böyle önde olmak, göz önünde olmakla ilgili e, niyetleri var. E, fakat bu onu yormuş işte, yormuş arkadaşlar. Yani her zaman göz önünde olamayacağını ya da her zaman iyi olamayacağını, belki de o kafasına koyduğu zirveye ulaşamayacağını anlamış olabilir. Ve bunlardan dolayı da birazcık durma eylemi içerisinde. Belki çok çabaladı, çaba sarf etti. Ama şimdi diyor ki yeter, biraz duracağım, biraz nefes almalıyım. E, anlamalıyım nerede yanlış yapıyorum, hissetmeliyim, nerede hata yapıyorum şeklinde düşünüyor. E, ve iyileşmek istiyor arkadaşlar. Kesinlikle e, iyileşmek istiyor çünkü koyduğu hedeflere ulaşamaması onda gerçekten büyük bir hayal kırıklığı yaşatmış. Bir şekilde kendimi de bir, yan, bir yönden tamir etmeliyim diyor. İşte o yüzden belki de durma ihtiyacı içerisinde. E, ruhunun sesini dinlemeye devam ettiği bir dönemde olduğunu düşünüyor. E, bu kişi için <clears throat> ikili ilişkilerde kimya çok önemli. E, karşısındaki insanla kimyasının tutmasını çok önemsiyor. Aynı zamanda karşımdaki insanda diyor samimi, sadık, eğlenceli, e, bana ilham veren bir kişilik arıyorum diyor. Yani ikili ilişkilerde de sanki böyle bir arayış içerisinde.
Ve ruhumun sesiyle hareket edeceğim. Mantıkla hareket etmek istemiyorum. E, kalbimle hareket etmek istiyorum diyor. Ve bunun dışında da arkadaşlar bu kişi bir yol değiştir, yer değiştirme, bir yolculuk niyeti içinde olabilir. Hayatında yeni bir maceraya atılma isteği içinde olabilir. E, ve içindeki potansiyeli açığa çıkarmak istiyor. E, kendini insanlara ispatlamak istiyor. E, ve belki de hani hiç ilgi alanı olmayan farklı bir alanda kendini geliştirme, eğitim alma niyeti olabilir. E, daha önceden istemediği bir işte çalışma niyeti olabilir. Böyle bir niyet de var sanki. E, çünkü bu anlamda önünün açık olduğunu düşünüyor. Evet, çok fazla hayal kırıklığı yaşadım ama e, önüm açık. Eğer fikir değiştirirsem ve niyetlerimde e, daha net olursam, başaramadığım konular üzerinde daha titizlikle durursam ve anlarsam tabii ki de yapabilirim diyor. Yani yeni bir maceraya, yeni bir döneme de açık olduğunu hissettiriyor burada bize. E, sezgilerinin güçlü olduğunu düşünüyor arkadaşlar. E, ve bu dönem arkadaşlarına da her ne kadar kendine faydalı olamasa da arkadaşlarına rehberlik ediyor, onlara akıl veriyor olabilir. E, birazcık düşünce ve davranışlarını esnetme konusunda istekli. E, çok katı e, kuralları varsa, çok katı çerçeveleri varsa biraz böyle kendini esnetme enerjisi içerisinde. Ve ne olursa olsun sahip olduğu her şey için şükür enerjisinde arkadaşlar. Ve e, bu şükür enerjisi içinde kaldığım sürece, kendimle barışık olduğum sürece e, kesinlikle tüm güzellikler benim yaşamıma akın akın gelecek. Buna inanıyorum diyor. E, yani belki çok az şeye sahip ama bunlarla şükür edebiliyor. E, ve etrafında bazı insanların yalanlarıyla yüzleştiğini, iki yüzlü, manipülasyon yapan, samimi olmayan insanlarla e, rastlaştığını söylüyor. E, bu da onu kapana sıkıştırmış arkadaşlar. Çaresiz hissediyor. Kendimi olduğu gibi ortaya koydum ama aynı karşılığı onlardan e, bulamadım ve artık ben e, bakışlarımı, bakışımı, duruşumu farklı yönlere çevireceğim diyor. Yani burada biraz da böyle çevre değiştirmek isteyen, etrafındaki insanların ikiyüzlülüğünden bıkan, usanan bir kişi var. E, ve insanların ona dürüst yaklaşmasını çok istiyor bu dönem. E, ve e, yokluk enerjisi e, enerjisi taşıyor. Hangi konuda? Biraz cesaret konusunda arkadaşlar. Yani bu kişi çok böyle cesur atak enerjilerde değil. E, bu konuda kendini suçluyor. Kaçırdığı fırsatlar ya da insanlar olabilir. Ee, ve e, bu yüzden kendini çok suçluyor. Yani orada niye cesur davranmadın? Orada niye söyleyeceğin sözü söylemedin? E, şeklinde. Özellikle burada e, bu kişinin karşı cinse e, karşı davet ve teklif konusunda da e, bir cesaret yoksunluğu içinde olduğunu söyleyebilirim. E, işte çok beğeniyor belki, e, görüşelim diyecek, davet edecek. Bunu yap- yapmakta zorlanıyor arkadaşlar. E, bu konuda birazcık Yetersiz gibi gözüküyor. Daha cesur olmalıyım diyor yani. Evet, peki bakalım o halde şimdi sizinle ilgili durumlarda neler var arkadaşlar? Yani sizin istediğiniz kadar bu kişi de sizi istiyor mu? Buna bir bakalım. Araba kartı. Evet, yani sizi istemiyor diyemeyiz, istiyor ama e, burada bir iniş çıkış var arkadaşlar. Evet, bir aksiyon almak, bir araya gelmek, bir şeyleri kazanmak, artık biz de olduk deme niyeti var belki ama e, enerjileri çok düşüyor ve iniyor. Bir anda çok istiyor, bir anda hiç istemiyormuş gibi davranıyor olabilir. Arayayım diyor, sonrasında vazgeçiyor olabilir. Yani bu kişi de bu tarz gelgitli enerjiler çok fazla. Ee, eğer aranızda büyük kavgalar, yıkımlar, ani olaylar olduysa tabii ki bu da onun kafasını ve enerjisini oldukça karıştırmış durumda. Ya da böyle şeyler olmadı diyorsanız bu kişi belli ki çok fazla darbe almış ikili ilişkilerle ilgili. Hiçbir şekilde hiçbir şey beklediği gibi çıkmamış ve bu yüzden de sürekli ikilemde kalan bir yapısı var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve burada kişi aslında sizinle ilgili bir kazanmışlık hissiyatı içinde. Ben de onu her şekilde kazandım. Yani burada kazandığı için de biraz böyle geride durmayı tercih eden, çok fazla aksiyon almama gerek yok, İşte çok fazla belki arayıp sormama gerek yok, zaten onun aklı fikri bende diyen bir mantalite de söz konusu ve bu sizin aranızdaki süreci yavaşlatmış olabilir arkadaşlar. Ve şu anda belki de birbirinize e, bazı hareketleri yansıtıyor olabilirsiniz ve bu yansıtmalardan, çarpıtmalardan dolayı da kişi bir bekleyiş moduna geçmiş olabilir. Ama ne olursa olsun burada ben sürecin biraz yavaşladığını ya da kişinin bir yavaşlatma enerjisi içinde olduğunu söyleyebilirim. Ee, bunun dışında <clears throat> kişilikler konusunda biraz e, ikilemleri var. O da şöyle, biraz kendisi e, sert ve kaba konuşan biri olabilir arkadaşlar. Daha böyle mantıkla ilerleyen, daha çok e, bilgiyle ilerleyen biri olabilir. E, sizin duygusallığınız karşısında biraz böyle kendini kötü hissediyor olabilir. Yani kendisi mantıkla bir şeyleri halletmeye çalışırken sizin duygusal tavırlarınız, belki hiç beklemediği anlarda ona yaptığınız fedakarlıklar, İstemediği halde bir şeyleri onun için yapmaya çalışmalarınız. Yani burada mizaç olarak bir zıtlık söz konusu. Bu da diyor birazcık aramızda sıkıntı yaratıyor. Yani bu beni düşündürüyor. Ben diyor mantıkla ilerlemek istiyorum. Kesin, kati, net kararlarla ilerlemek istiyorum. Ee, ya da bazen sert konuşuyorum ama o çok naif. Her şeyden işte alınıyor belki. Ee, duyguları çok uçlarda yaşıyor. Dolayısıyla bu kişi için duyguları çok yoğun yaşamak ya da sadece duyguların etkisi altında, altında kalarak hareket etmek e, zorluk gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani kişinin mizacına uygun değil. E, dolayısıyla da burada böyle bir durum söz konusu. Bunun dışında bir kısmınız için şöyle bir şey olabilir. Siz bu insanla dostluk ve arkadaşlık e, bazında ilerliyor olabilirsiniz ama kişi şu anda belki bunun da önünü kesmiş olabilir. Yani dost olmayalım, arkadaş da olmayalım demiş olabilir. Ya da bu dostluk ve arkadaşlıkta yavaş yavaş bir şeylerin bozulduğunu hissediyor olabilirsiniz. Çünkü kişinin size karşı farklı duyguları açığa çıkmış arkadaşlar. Burada değnek şövalyesini verdi. Yani tutkular var, arzular var. Yani belki de dostluk, arkadaşlık babında ilerlerken burada değişen fikirler var ve kişi aslında aradaki dinamiği bozmamak adına şu anda aranıza bir engel koymuş olabilir. Bir mesafe, bir sınır koymuş olabilir. Ama bilin ki burada arzular, tutkular var ve duygularda da bir değişim açığa çıkmış gibi gözüküyor. Bunun dışında arkadaşlar siz bu kişiyle aynı yerde çalışıyor olabilirsiniz ya da ortak paylaşımlarınız maddi manevi olmuş olabilir. Bu konularda da birazcık size haksızlık yaptığını düşünüyor. Mesela aldığı bir parayı geri vermemiş olabilir. Veya iş yerinde bir konuda yardım istediniz. O anda yardım etmemiş olabilir. Ya da sizin bu kişiye açık, net bir şekilde içinizi döktüğünüz kadar o size kendi sırlarını, işte dertlerini, tasalarını açmamış olabilir. Ee, burada bir adaletsizlik yaptığının farkında. E, fakat kendisinin sadece size karşı değil, diğer insanlara karşı da böyle olduğunu söylüyor. Yani diyor ki bu diyor sana karşı yapmış olduğum bir şey değil. Çünkü benim mizacım böyle, benim yapım böyle, ben böyle mesafeliyim, biraz sert bir insanım. Herkese, her şeye, her şeyimi açan biri değilim. Bu benim fıtratımla alakalı bir şey. Dolayısıyla bunu da sana yansıttım. Biliyorum adil değildi. Çünkü sen çok daha nettin bana karşı. Ee, ama ben bunu yapamadım. Bunu yapamadığımın da gayet farkındayım diyor. Ee, bunun dışında arkadaşlar e, kişi aranızdaki duygusal e, yüklerden bahsediyor. Kimisi için maddi yükler olabilir. Ve tabii ki de söylenen e, bir takım sözler. Bunların da bir ağırlık e, kattığını e, ve e, zorlandığını söylüyor. Hatta aklınızdaki kişi sizin dışınızda kendi güncelinde bayağı böyle sorumluluk sahibi biri olabilir.
Bunlar biraz onu e, ne diyelim dengesini bozmuş gibi ve bu yüzden de sizinle ilgili durumlarda kimi zaman yalanlara başvurmuş, kimi zaman sizi kırmamak adına e, gerçeğin dışında farklı şeyler söylemiş olabilir ve bir şeyleri de ertelemiş olabilir arkadaşlar. E, bundan bahsediyor çünkü diyor ki yüklerim çok fazla e, ve hani bunları da çok fazla açamadığım için ona bir şekilde ertelemelerle onun karşısına çıkıyorum. Bir şekilde işte e, olayları belki çarpıtıyorum ya da bazı soruların cevabını vermekten kaçıyorum diyor. Böyle bir durum söz konusu. E, fakat son çıkan kartlar e, güzel geldi. E, arkadaşlar burada yıldız kartı aslında bu kişinin sizinle dengelenmek istemesini ifade ediyor. E, ve <clears throat> bugüne kadar yapamam, edemem dediği, koyduğu sınırlar, kendi kendini sabote ettiği durumlar, bunları ortadan kaldıracağını ve aslında ilişkiye katılım noktasında çok daha istekli ve arzulu olacağını gösteriyor. Dolayısıyla hani dışarıda kalan, çok fazla varlığını hissettirmeyen biri ise burada ilişkiye daha fazla dahil olan, olacak olan bir kişiden bahsedebiliriz. Ve dediğim gibi bu kişi sizin dışınızda herhangi biriyle birlikte olmadığını söyledi burada. Duygularının olduğunu söyledi. Zaten sizi kazandığını söyledi ama dediğim gibi burada bazı eleştiriler de vardı sizinle ilgili olarak ama son tahlilde ben de bu ilişkide varım. Artık yapamam edemem demeyeceğim. Mümkün olduğunca dengeli konuşmalar, dengeli tavırlar sergilemeye çalışıp bu ilişkiye katılımımı arttıracağım dediği bir durumu var. Evet, umarım tüm arkadaşlarım için her şeyin en güzeli olsun en kısa sürede. Ve Rumi'den açılımın sonunda birkaç tane cümle seçmek istiyorum. Bir tane daha alalım. Evet, ilk kartımız kendisi zaten geldi. Şöyle söylüyor. Sevgiyle ölüler yaşatılır. Sevgi her şeye gücü yeten bir duygudur dedi. Değneklerin altılısı ay ve güneş gibi uçarım. Gökyüzünün perdelerini açarım dedi arkadaşlar. Bir şeylerle mücadele etmek, bir şeyleri aydınlatmak, sonuca ulaştırmak dedi. Değneklerin dörtlüsü toprak güvenine sadıktır. Sadakat duygusunu hatırlattı bize. Kılıçların dörtlüsü ilahi bütünlükte kaybolmak duanın ruhundandır. Dua etmenin öneminden bahsediyor. Ve Son olarak değneklerin beşlisi, topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın dedi. Egosal durumlarla ilgili bir an önce önlemler, tedbirler almaya çağırdı bizi kartımız. Evet, umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Arkadaşlar bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.